Çiçek! Çiçek! Bırak beni! Hemen çıkın buradan. Gel, gel Çiçek, gel. Gel canım.
Vur hadi. Vur. İşine gelir dedim. Ardından sürünmem. Ben değil sen çekeceksin cezanı Onur. Sana her Allah'ın günü acı çektireceğim, anladın mı?
Alper dikkat et!
Yaklaşma. Hala mı Alper Berna? Seni hiçbir zaman layığınca sevmeyen bu adam için mi endişeleniyorsun? Şu halime bak, eserine bak. Hala mı Alper? Bu kadar mı yanlış sevdim ben? Koca bir hiç için mi harcadım hayatımı?
Ver şunu.
Hayır. Bu defa sen kazanmayacaksın. Sen bana hayatı yeteri kadar zehir ettin.
Ölmüş.
Alper! Alper!
Dışarıda bekleyin.
Engin, Çiçek.
Kardeşim o, o bizimle, sen merak etme. Bizimle.
Hadi kardeşim, hadi lütfen.
Ay İnsan bir telefon açar ya. Ay saat kaç oldu? Ne zaman gitti bunlar?
Ay bir de diyor ki Berna Hanım dua et Çiçek ödemesin bedelini. Ay nasıl vicdan yaptırdı bana? Onur abi ya, Onur abi. Uf, hala aklım almıyor benim.
Abi deyip durma o meymenetsizi Allah aşkına Mercan ya. Ay biz ne saf ne körmüşüz iki kardeş ya. Ne bahtsızmışız ya Rabbim. Ay karaktersizlikte yarışıyormuş eşlerimiz meğerse. Ama Berna burun farkıyla Sedat'ı da geçti yani, bravo. Aç, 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 aç sesini aç.
Alo, Burak ne oldu?
O çiçeğin sesi mi?
Buldunuz mu? Niye ağlıyor?
Sakin olun evet. Çiçek bende. Getireceğim eve birazdan.
A- amcam ne yaptı?
Gelince anlatırım şimdi yani. Merak etmeyin ama iyi o da.
O karaktersiz yakalandı mı?
Öldü Onur.
Amcam mı öldürdü yoksa?
Ay, Alper katil mi oldu? O karaktersiz yüzünden Alper katil mi oldu şimdi?
Ya Alper abi yapmadı. Kendi kendine vurdu şu şerefsiz. Bak Engin abi zor zapt ediyor çiçeği, benim kapatmam lazım. Hadi görüşürüz.
Abla doğru söylüyordur değil mi? Amcam yapmamıştır. Mercan niye yalan söylesin?
Allah'ım şu yaşadıklarımıza bak ya. Bu nasıl bir kabus? Ne bitmez kabusmuş bu ya.
Bırak beni, bırak, babama gideceğim, bırak.
Çiçek güzelim bir tanem bak annen de baban da çok iyi durumda, tamam mı? Birazdan çıkacaklar, korkma ne olur.
Çiço. Kızım. Meleğim benim. Bir tanem geldi baban geçti. Geçti bir tanem.
Annem nerede?
Annen iyi korkma. Annen iyi korkmana gerek yok. Çiço.
Anne!
Çiçek.
Anne!
Çiçek. Çiçek.
Çok korktum anne.
Özür dilerim aşkım, özür dilerim.
Karakola gitmemiz lazım.
Çiçeğim, bir tane gel bakayım sen bana. Bak güzelim. Şimdi biz polis amcalarla karakola gideceğiz. Tamam mı? Ne olduğunu anlatmamız gerekiyor annenle beraber. Sen Burak abinle evimize gidiyorsun ve bizi bekliyorsun, tamam mı güzelim?
Hayır, ben de sizinle geleceğim.
Çiçeğim. Tamam. Ee, bak annen de iyi, baban da iyi, tamam mı güzelim? Biz hemen gidip geleceğiz.
Mercan su getir hemen. Gel.
Ah benim canım. Ah benim kuzum yavrum.
Annemle babam gelsin, onları istiyorum.
Söyledi ya tatlım baban. Onlar şimdi polislere ne olduğunu anlatıyorlar. Bitirince gelecekler. Hemen gelirler birazdan.
Oh, korktu tabii yavrum. Gel damağını kaldırayım. Ah. Ah canım benim. Ay kim bilir neler gördün orada. Sen hep içeride miydin halacığım? Sırası mı şimdi?
Değildi, değildi. Alper abi çıkıyor.
Onur bir daha bizim evimize gelmeyecek. Ondan nefret ediyorum.
O hiçbir yere gidemeyecek bir daha zaten. Gel halacığım, gel halana, gel yavrum benim. Ah benim talihsizim, ah canım.
Annem gelsin ne olur.
Ah, bir de o dert var değil mi şimdi? Ah benim küçüğüm ya. Şu yaşında neler yaşadı yavrum benim. Pişmiş tavuklukta halasıyla yarışır resmen Sabi.
Çiçeğim gel elini yüzünü yıkayalım. Gel bir tane. Allah görmüyor musun? Çocuk dağılmış zaten.
Ay ne yapayım, ben de dağıldım Eylül. Hepimiz dağıldık. Tutamadım kendimi. Ay o kadın şimdi anne diye yeniden bu eve mi gelecek onca rezilliğin üstüne?
Bence biz bir sakin olalım. Bir bekleyelim gelsinler önce. Alper abi zaten iyi değil. Yani bir kıvılcıma bakar patlaması. Şimdi biz de olayı köpürtmeyelim değil mi?
Ay yok Alper yok diye böyle konuşuyorum zaten. Yoksa bana ne gerek var, o köpürmüştür köpüreceği kadar. Of.